Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Selamlar Kingsman, hepiniz hoş geldiniz. Müzayede'den istediğim oyuncuyu alıyorum serisiyle karşınızdayım. Yeni bir seriye başlıyoruz. Beşiktaş'ın oyuncularını müzayededen alacağız. Bu bölümde ise arkadaşlar Vincent Aboubakar'ı, Kamerunlu yıldız, Beşiktaş'ın yıldızı Vincent Aboubakar'ı kadroya katacağız. Müzayededen alacağız arkadaşlar. Şimdi yetenek avcısına geçiyoruz. Yetenek avcısına geçtik. Bizlere neler gerekiyor arkadaşlar? Bizlere Beşiktaş ve Kamerun milli takımı yeterli oluyor arkadaşlar. 3 yıldızlı yetenek avcısıyla da çıkartabiliyorsunuz. Beşiktaş kardeşlerimiz dikkatli bir şekilde izlesinler nasıl çıkarttığımı. Aboubakar'ı isteyen kardeşlerimiz varsa nasıl çıkarttığımı dikkatli bir şekilde izlerlerse sizler de öğrenebilirsiniz. Şimdi Aboubakar'a bir bakalım. 75 gücüyle geliyor arkadaşlar. 1.84 boyunda, 28 yaşında, seviyesi 37'ymiş arkadaşlar. Evet, hemen çalım becerilerine bir bakalım. Makas çalımı var, kafa var, yükselen şutlar var. Yükselen şutlar gerçekten önemli. Akrobatik bit de çok önemli çünkü gol olması zor yerlerden gol atabilmenizi sağlıyor arkadaşlar. Anında şut da önemli. Bazı kısa mesafede reaksiyon göstermesi gerekiyor futbolcunun. Dönen toplarda, kalenin önündeki toplarda gerçekten anında şut çok işe yaradığını düşünüyorum. Zor pozisyonlarda arkadaşlar. Penaltı uzmanı diyor. Artık penaltı kaçırmayacaksınız Aboubakar'la. Aboubakar sayesinde arkadaşlar. Oyun tarzları kurnaz, bil oyun tarzları çılgın koşu, uzaktan şut atabilen diyor arkadaşlar. Özellikleri bunlar. Şimdi Aboubakar'ı alacağız. Kamerun lazım bir de bize. Kamerun'u da alıyorum. Hemen Kamerun geldi arkadaşlar. 4 yıldızlı varmış bende. 3 yıldızlıyı da çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Vincent Aboubakar geldi. Orada tek başına duruyor. Şimdi anlaşacağız Aboubakar'la. Beşiktaş serimizin ilk bölümde Aboubakar'ı alıyoruz arkadaşlar. İlk bölümde Aboubakar geldi. Bu arada Aboubakar'ın gol sevinci de çok güzel. Galatasaray'ı aldık ama kusura bakmayın artık öyle kalmış arkadaşlar. Yani sürekli değiştirip duruyorum zaten. Bir Antalyaspor, bir Galatasaray'ı alıyoruz arkadaşlar. Sürekli değişip duruyor. O yüzden karman çorman oldu orası. <laughs> Bir Antalya oluyor, bir Galatasaray oluyor. Başka takımları da alıyorum. Juventus falan alıyorum. Galatasaray'da kalmış. Şimdi ne yapıyoruz? Aboubakar arkadaşlar şuradan bir fullleyelim. Hemen oyunculara geldik. Evet, oyunculara geldik. Aboubakar'a tıklıyoruz ve öncelikle kitlememiz lazım.
Kitlemediğimizde biliyorsunuz bazı kazalar yaşanabiliyor. Oyuncuları satabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi antrenman diyoruz ve antrenmanda ne kadar antrenman yapalım, yaptıralım? Kaç saat yapsın? 3 saat falan mı? 4 saat, 5 saat, akşama kadar antrenman yapsın. Yok. Şimdi Müslüman bir kardeşimiz olduğu için oruç tutuyordur. Fazla yormayalım arkadaşlar. Fazla yormayalım. Aboubakar'ı fazla yormayacağım. Ona 42, 12 yeterli olacak. Yani 4 yıldızlı ve 3 yıldızlı antrenör basıyoruz. Fazla yormuyoruz Aboubakar'ı. Oruçludur şimdi. Yeterli olacak mı? Olmayabilir arkadaşlar. Yeterli olmayabilir. Kaçta kalır biliyor musunuz? Bence 28'de kalabilir. Ama belki de bilmiyorum, 30'u da geçebilir yani. Belli olmaz ama 28-29'da kalabilir yani. Vay, geçti 30. Süper ya. 32 güzel. 30'u geçtik. Gücü 84 oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Bir kez daha antrenmana sokacağız arkadaşlar. Aboubakar'ı antrenmana sokuyoruz. Evet. 4 yıldızlı harcanır ya. Neyse, iftar vakti yaklaşıyor. Fazla yormayalım. Evet, 85 oldu arkadaşlar. Antrenmanını yaptırdık. Fazla zorlamadık. Zorlamamaya çalıştım arkadaşlar. Aboubakar'ı. Şimdi kadromuzu alalım. Beşiktaş'ın ilk oyuncusu. Evet. Kadroyu alacağız. Tabii ki tamamladığımızda Beşiktaş'ta da oynayacağız arkadaşlar. Galatasaray'la oynadığımız gibi Beşiktaş'ta da oynayacağız. Hatta Fenerbahçe'yle oynamadık. Fenerbahçe'nin kadrosuyla oynayacağız. Onu tam ayarlayamadım. Sol bekle sağ bek yok ama sıkıntı değil. Fenerbahçe'nin kadrosuyla da oynarız. Beşiktaş'ta da oynarız. Galatasaray'la oynuyoruz zaten. Şimdi hemen sıralamaya geçtik. Şöyle çabucak alalım. Hiç uğraşmayalım arkadaşlar. Aboubakar hayırlı uğurlu olsun. Beşiktaş kadrosunun ilk oyuncusu oldu. Müzayededen çıkarttık arkadaşlar. Vincent Aboubakar geldi. Hoş geldi. Vincent Aboubakar'ın gol sevincini de göstereceğiz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir gol sevinci yapıyor. Harika. Mükemmel bir gol sevinci var. Takla açıyor. Çift taklası var arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Öyle bir videoda gelecek tabii ki. Bakalım bir sonraki bölümde hangi futbolcuyu, Beşiktaşlı oyuncuyu müzayededen alacağız. Merak ediyoruz. Sürpriz arkadaşlar. Takip etmeye devam edin. Burada videonun sonuna geldik. Sizlerden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız, son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.